Selamun aleyküm ve rahmetullah ve berekatuhu. Saygıdeğer izleyicilerim ve saygıdeğer dinleyicilerim. İnşallah iyisinizdir. Bugün kısmetse Bakara Sûresi'nin 216. ayetinden 219. ayetine kadar okuyacağız inşallah. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Kovulmuş şeytanın şerrinden sana sığınıyoruz ya Rabbim. Bismillahirrahmanirrahim. Rahman ve Rahim olan, çok acıyan ve sonsuz merhamet sahibi olan Allah'ın adıyla başlıyoruz inşallah KUR'ÂN-I Kerim'imizi okumaya. Bismillahirrahmanirrahim. Hoşunuza gitmediği halde savaş size farz kılındı. Sizin için daha hayırlı olduğu halde bir şeyi sevmemeniz mümkündür. Sizin için daha kötü olduğu halde bir şeyi sevmeniz de mümkündür. Allah bilir, siz bilmezsiniz. Bu ayet ile ilgili ve gelecek ayet ile ilgili açıklamalarımız var. Savaş, insanların severek, zevk alarak yaptıkları bir şey değildir. Fıtratı ve ruh sağlığı bozulmamış kimseler öldürmek, yakıp yıkmak, acılar vermekten zevk almaz, bunlardan hoşlanmaz. Ancak vücudu kurtarmak için kangren olmuş elin kesilmesi, içeride kalmış çocuğu kurtarmak için kapının kırılması nasıl zaruri ise, savaş da toplumların hayatında böyle zaruret haline gelebilir. Din ve vicdan hürriyetini sağlamanın, zulmü ve fitneyi önlemenin, tecavüzlere son vermenin yolu savaştan geçebilir. İşte bu durumlarda savaşmak şüphesiz insanlık için daha hayırlı ve daha şerefli bir davranıştır. Cihat ise hiçbir zaman bir saldırı değildir. Çünkü önce İslam'a davet yapılır, kabul eden Müslümandır. İslam'ı kabul etmeyenden tabi olması istenir. Bunu da kabul etmezse ancak o zaman savaşılır.
Savaştaki sırrı biz bilemeyiz ama onu Allah bilir. Bazı milletler cezaya müstehak olunca Allah onları çeşitli belalarla cezalandırır. İşte onlardan birisi de savaştır. Resulullah Efendimiz Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem Abdullah bin Cahş kumandasında bir müfrezeyi Kureyş kervanından haber getirmeleri için Mekke'ye göndermişti. Kureyş kervanını görünce dayanamayarak hücum ettiler. Kervandan bir kişiyi öldürdüler, iki kişiyi de esir aldılar. Kervanı sürüp peygamberimize getirdiler. O gün Recep ayının ilk günüydü. Müşrikler, Muhammed haram aylarında savaşıyor diye yaygara kopardılar. Bunun üzerine bu ayet indi. Estaizu billah. Sana haram ayı, yani onda savaşmayı soruyorlar. De ki, o ayda savaşmak büyük bir günahtır. İnsanları Allah yolundan çevirmek, Allah'ı inkar etmek, Mescid-i Haram'ın ziyaretine mani olmak ve halkını oradan çıkarmak ise Allah katında daha büyük günahtır. Fitne de adam öldürmekten daha büyük bir günahtır. Onlar eğer güçleri yeterse sizi dininizden döndürünceye kadar size karşı savaşa devam ederler. Sizden kim dininden döner ve kafir olarak ölürse, onların yaptıkları işler dünyada da ahirette de boşa gider. Onlar cehennemliktirler ve orada devamlı kalırlar. Açıklamamız: fitne, savaş, anarşi, din ve vicdan hürriyetine karşı baskı demektir. Estaizu billah. İman edenler ve hicret edip Allah yolunda cihad edenler var ya, işte bunlar Allah'ın rahmetini umabilirler.
Allah Gafur, bağışlayan, affı ve mağfireti bol olan ve Rahim'dir. Ahirette müminlere merhamet eden, ihsan edendir, acıyandır. Sana şarap ve kumar hakkında soru sorarlar. De ki, her ikisinde de büyük bir günah ve insanlar için bir takım faydalar vardır. Ancak her ikisinin de günahı faydasından daha büyüktür. Yine sana iyilik yolunda ne harcayacaklarını sorarlar. İhtiyaç fazlasını de. Allah size ayetleri böyle açıklar ki düşünesiniz. Sadakallahül azim. Azim olan Allah doğruyu söyledi. Bu ayetle de bir açıklamamız var. Bu açıklama ile de bugünkü okumamızı bitireceğiz kısmet. Açıklamamız: şarap haramdır. Şarabın haram olması onun hiçbir faydasının olmamasını gerektirmez. Zararı faydasından çok olduğu için haram kılınmıştır. Kumarda da kazanan taraf için zahiri bir fayda görülür ama kaybeden taraf için büyük bir zarar vardır. Onun için kumar oynamak haram kılınmıştır. Sadakallahül azim. Subhane rabbike rabbil izzeti amma yasifun ve selamun alel murselin. Velhamdülillahi rabbil alemin. Bütün günahlarımızın affı için, bütün hayırlı dualarımızın kabulü için, bütün vefat etmiş insanlarımızın, kardeşlerimizin, akrabalarımızın, yakınlarımızın ruhu için El Fatiha.